Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MiniTool'un kurtarma yazılımı ile microSD karttan dosyalarımızı kurtaracağız. Şimdi geçenlerde bir tane arkadaş videoya yazmıştı. Abi birçok dosya kurtarma yazılımından bahsediyorsun. Ben MiniTool'u kullanıyorum. Yıllardır da çok memnunum. Neden bahsetmiyorsun diye. Ben de bir düşündüm. Aslında ben de yıllardır uygulamasını kullanıyorum ama ben dosya kurtarmayı değil de daha çok partitionlama, yani bölüntüleme, işte formatlama vesaire bu tarz uygulamalarını kullanıyorum. Ben de zaten onun lisansı da var. Ondan çok memnunum. Dedim dosya kurtarma yazılımından da bahsedeyim. Bir gün yine o bölüntüleme, işte formatlama falan uygulamasından da bahsederiz. Şimdi yeni bir video düzenleme yazılımı da çıkartmışlar. Aslında o da benim hoşuma gitti. Biraz göz atmam lazım. Sonra ondan da bahsedebiliriz. Söylediğim gibi ben zaten partition yazılımını sürekli kullanıyorum. Bugün sizlere dosya kurtarma yazılımını göstereceğim. Geçici bir lisans aldım. Onunla size göstereceğim. Ben tüm linkleri size vereceğim arkadaşlar. İndirim kuponu falan alırsam onu da paylaşacağım. O linklere tıkladığınız zaman zaten direkt web sitesine gideceksiniz. Ben size nasıl yapılıyor bütün aşamalarıyla bahsedeceğim. Biraz da böyle ince detaylar var. Başka videolarda söylemediğim falan şeyler oluyor. Onlar aklıma geliyor. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi isterseniz uygulamanın web sitesine gidelim. Oradan işlemlerimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar uygulamanın web sitesine gittikten sonra dikkat ederseniz burada Windows ve Mac sürümleri bulunuyor. Ben şu anda size Windows üzerinden göstereceğim. Ben de normalde Mac de var biliyorsunuz ama hani daha çok kişi Windows kullandığı için en azından beni izleyenler daha çok Windows kullanıyor. O yüzden genelde Windows üzerinden gösteriyorum. Şimdi şuradan deneme sürümünü indirelim. Deneme sürümümüz indi. Şu sayfayı kapatalım. Yüklemeye başlayalım. Şuradan dili de değiştirebilirsiniz. Yükleme yerini de değiştirebilirsiniz. Henüz Türkçe desteği olmadığı için ben İngilizceyi seçiyorum. Yükle diyoruz. Yes diyoruz. Yükleme tamamlandı arkadaşlar. Yine şu sayfayı da kapatalım. Uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi aktivasyonumuzu yapalım. Şuradaki anahtara tıklıyoruz. Buraya lisansımızı giriyoruz. Kaydet diyoruz. Kayıt işlemi tamamlandı. Şunu OK deyip kapatabiliriz artık. Gördüğünüz gibi kayıt işlemini de yaptık. Şimdi kurtarma işlemimize başlayabiliriz. Ben söylediğim gibi bugün sizlere microSD karttan kurtarma yapacağım. Aslına bakarsanız microSD kart, S D kart ikisi de aynı şey diyebiliriz. Hatta adaptörle birbirlerine de dönüştürüyorsunuz. Hepiniz de biliyorsunuzdur bunu. Genelde telefonlarda, kameralarda falan çokça kullandığımız için böyle şeylerde sorun yaşama ihtimalinizi de yüksek görüyorum. O yüzden bugün microSD karttan göstereceğim. Şöyle bir tane adaptör kullanacağız tabii ki. Şöyle kart okuyucu. Bununla bilgisayara bağlantımızı yapacağız. Şu şekilde bağlantımızı yapalım. Şu an tarama işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi bizim microSD kartımızı gördü. Şurada altmış dört gigabayt gördüğünüz gibi microSD kartımız var. Bazı bölümleri tek tek burada görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz diskleri bölümlere ayırdığımız için onların bölümlerini de buradan ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Şuradaki harflerden de hangisi olduğunu zaten bileceksiniz. Şöyle G, D, C şeklinde harf veriyor onlara. Siz bunlardan hangisini taktığınız ya da hangisini kurtaracağınızı göreceksiniz. Şuradan bilgisayarıma girdiğiniz zaman da karşınıza zaten aynı harfler gelecektir. Gördüğünüz gibi altmış dört gigabaytlık benim S D kartım, yani microSD kartım, içi de boş arkadaşlar. Şimdi çünkü kurtarma yapacağız, yani silinen dosyaları kurtarmış gibi olacağımız için içi boş, zaten oradan da görüyorsunuz. Şimdi buradan seçelim ve scan diyelim. Tarattıralım.
Şimdi bu tarama işlemi devam ederken bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Geçenlerde böyle bir soru gelmişti, onu da atlamayalım. Bazı arkadaşlar diyor ki abi S S D diskim tamamen bozuldu ya da telefonum tamamen bozuldu. Hiçbir şekilde açılmıyor. Nasıl ulaşabilirim diyor. AliExpress'e falan girdiğiniz zaman arkadaşlar dosya kurtarma kartları falan vardır. Onları araştırın. Orada sizin işte sorun yaşadığınız cihaza göre kartlar var. Onlardan alıp, ama biraz tabii ki eliniz lehim böyle işlere yatkın olması lazım. Oradan söküp o kartlara takarak ulaşma şansınız var. Tabii ki orası kolay bir işlem değil. Zaten o kartların fiyatları falan da ucuz değil. Daha profesyonel işlemler. Ama size şöyle söyleyeyim. O kartı almak, işte uğraşmak vesaire şeyle denk geliyor diyebilirim. Yani nasıl diyeyim size, profesyonel bir hizmet almakla denk geliyor diyebilirim. Diyebilirsiniz ki ben öyle şeylerden anlamıyorum, profesyonel hizmet alacağım diyebilirsiniz. Ama ben hani ilerleyen zamanlarda da kullanırım derseniz de öyle kartlara bakabilirsiniz. AliExpress'te yaygın bir şekilde var. Oradan dediğim gibi dosya kurtarma kartı diye arattırın. Hem telefonların bellekleri için hem de S S D bellekleri için falan kartları göreceksiniz. Aynı şekilde hard diskler için, mekanik hard diskler için de kartlar var. Onlar da işte biraz daha gücü lehimlemek falan gibi işlemler de gerekiyor. Onlara da oradan bakabilirsiniz. Şimdi tarama devam ederken ben de birazcık uygulamadan bahsedeyim size. Şurada arama bölümü var. Burada da ön izleme bölümü var. Ön izleme bildiğiniz gibi hani buradan seçersiniz. Şurada da ön izlemesini görürsünüz. Arama bölümünde de mesela spesifik bir şey, yani özel bir şey arıyorsanız, ismini biliyorsanız diyeyim daha doğrusu. Mesela bir yerde fotoğraf çektiniz, isim verdiniz. İşte atıyorum Datça bir diye bir isim verdiniz. Onu buradan o isimle arattırabilirsiniz. Tabii ki ben ismi şu an salladım ama hangi ismi verdiyseniz buradan arattırarak bulabilirsiniz. Çünkü burada belki yüzlerce, belki binlerce dosyanız olacak. Onların arasından aramak yerine ismini de biliyorsanız kolaylıkla bulabilirsiniz. Şu alt tarafta ilerleme yüzdesini görüyorsunuz. Burada da kalan süreyi görüyorsunuz ama bu süreye çok takılmayın. Bulunan dosyaların sayısını falan gösteriyor. Bu bulunan sayılar doğru oluyor ama genelde süre hani çok fazla gerçekçi olmuyor. Genelde bu tarz yazılımların hepsinde aynı durum vardır. Hani kalan süre çok doğru olmaz. Şundan da bahsedelim arkadaşlar. Bakın burada bir tane disk sembolü var. Onun yanında da kulaklık sembolü var. Bu kulaklık sembolü de destek arkadaşlar. Buradan hani bir sorun yaşadığınız zaman destek hizmeti alabiliyorsunuz. Buradaki disk simgesine tıkladığınız zaman da boot edilebilir. Yani oradan çalıştırılabilir bir medya sürücüsü oluşturuyorsunuz. Bu U S B olabilir, bir hard disk olabilir, bir tane medya diski olabilir. Yani D V D vesaire olabilir. Bunlardan bir tane sürücü oluşturabiliyorsunuz. Bunu oluşturduktan sonra da mesela Windows'unuz çöktü. Onun üzerinden başlatarak oradan da kurtarma yapabilirsiniz. Yani hiç sisteme ulaşmadan da kurtarmayı oradan yaparsınız. Gördüğünüz gibi tarama işlemi devam ediyor. Biz tekrar bir microSD kartımıza bakalım. Zaten boş olduğunu söylemiştim. Şöyle de içine girip bakalım. Gördüğünüz gibi boş. Ama burada dikkat ederseniz yüz doksan üç tane dosyayı buldu bile. Biz daha fazla sonuna kadar beklemeyelim. Çünkü sonuna kadar beklersek gördüğünüz gibi yaklaşık kırk dakika falan diyor. Biz sonuna kadar beklemeden durduralım. Siz dosyanız bulunmadığı zaman tabii ki bekleyeceksiniz. Eğer dosyanızın bulunduğunu görürseniz şuradan böyle açarak da dosyalarınıza bakabilirsiniz. Buradan baktıktan sonra eğer bulunmadıysa devam ettirin. Bulunduysa siz de durdurabilirsiniz. Ben şuradan durduruyorum.
Yes diyoruz. Şuradan kayıp dosyalara girelim. Buradan mesela Raw Files'a girelim. Buradan M P dört videolara bakalım. Buradan birkaç tanesini kurtaralım. Mesela şunu kurtaralım. Save diyoruz. Masa üstünü seçelim. OK diyelim. Şuradan isterseniz ön izleme de yapabilirsiniz tabii ki. Ben direkt kurtarma işlemini yaptım. Çok eski dosyalar olduğu zaman ismini birebir kurtarmayacaktır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bunlar bayağı eski dosyalar. Şimdi buradan bakalım videomuza. Gördüğünüz gibi videomuz sorunsuz bir şekilde kurtuldu arkadaşlar. Buradan da üç yüz iki megabayt olarak videomuzun boyutunu görebiliyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Başka bir dosya kurtaralım. Mesela bir nokta on yedi gigabayt. Bunu seçelim. Şunu kaldıralım. Kurtar diyelim. Yine masa üstüne kurtarsın. OK diyoruz. Herhangi bir dosya boyutu sınırı yok arkadaşlar. bir megabayt da olur, bir gigabayt da olur, on gigabayt da olur, hiç fark etmez, kurtarabilirsiniz. Kurtarma işlemi yaparken de disklerin markası, boyutu vesaire tipi hiçbiri fark etmez. Hepsinden kurtarırsınız. üç buçuk, iki buçuk inç, harici, dahili bütün disklerden, S S D'lerden, micro S D kart, S D kart hepsinden kurtarma yaparsınız. Cihaz olarak da direkt kameranızı, bilgisayarınızı falan bağlayıp onlardan da kurtarma yapabilirsiniz. Hepsini destekliyor. Zaten MiniTool bayağı yaygın bir yazılım şirketidir. Yani birçok yazılımını da kullanan vardır aramızda. İlla ki yazanlar olacaktır. Ben de dediğim gibi Partition yazılımını yıllardır kullanırım. Bu dosyayı da kurtardık. Buna da bakalım. Giriyoruz. Gördüğünüz gibi bu dosyada sorunsuz bir şekilde kurtuldu. Boyutuna bakalım. bir nokta on altı gigabayt olarak dosya kurtuldu. Ben şimdi bunları açmıyorum arkadaşlar çünkü telifsel sorunlar olabiliyor. O yüzden size direkt gösteriyorum. Zaten ön izlemeden de sorunsuz geldiğini görüyorsunuz. Şimdi bunu da kapatalım. P N G dosyalara bakalım. Mesela ön izle diyelim. Gördüğünüz gibi ön izlemede açıldı. Bunu şu anda kurtarmadık. Şu an sadece ön izliyoruz. Bu da neydi? Ben mesela bir tane cihaz almıştım. Hatta şu anda microSD kartı okuttum. Yani bu kart okuyucuyu almıştım. Onu da arkadaşlarla paylaşmıştım. Onun ekran görüntüsü bu şekilde. Bunu da görmüş olduk. Şimdi bunu kurtarmak istersek de seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Masa üstünü seçip OK diyoruz. Kurtuldu. Şimdi bir bakalım. Buradan şunu bir büyük şekilde görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi bir problem olmadan görüntüleyebiliyoruz. Şimdi kapatabiliriz. Sorunsuz bir şekilde kurtuldu. Herhangi bir bozulma falan yok. Zaten diskin içinin de boş olduğunu görmüştünüz. Tekrar göstereyim. Bu gördüğünüz tüm dosyalar silinen, işte kayıp dosyalar. Üzerine de bazı veriler yazılmış dosyalar. Çünkü dikkat ederseniz isimleri vesaire hep değişmiş. Çünkü bayağı eski. Hatta orada tarihi yazıyordu büyük ihtimalle. Tekrar bir bakarız ona isterseniz. Bakalım, ön izleyelim. Mesela bu altı Nisan'da Mesela bu altı Nisan'mış, üzerinden aylar geçmiş. Ben sürekli bu microSD kartı da kullanıyorum. Kim bilir üzerine neler yazıldı, silindi. Ama gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde geri geldi. Yıllar önce olan dosyalar bile olsa geri gelme şansı var. Hani illa üç beş ay için düşünmeyin. Yıllar geçse bile geri gelme şansı var. Bozuk gelirse de bozuk dosyaları onarma uygulamaları var. Onları kullanma şansınız var. Eğer bu kurtarma kaydını dışarı almak isterseniz de şuradan export işlemini yaparsınız arkadaşlar. Buna bir isim verelim. MicroSD diyelim. Evet diyelim. Tamam diyoruz. Şu anda dışa aktarmış olduk. Eğer tekrar taramayla uğraşmak istemiyorsak o dosya üzerinden açarız. Bunların hepsine tekrar ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, MiniTool'un dosya kurtarma yazılımını kullanmak bu kadar basitti. Adım adım her şeyinden bahsettim zaten. Herhangi bir zorluk yaşamazsınız. Birçok cihazda bu S S D olur, mekanik hard disk olur, U S B bellek olur, microSD olur, S D olur. Hepsinde kullanabilirsiniz. Format olarak da herhangi bir formatta kullanabilirsiniz. Bu Word olabilir, Excel olabilir, bir fotoğraf olabilir, video olabilir ya da herhangi bir dosya olabilir. Hepsini kurtarmasını yapabilirsiniz. Zaten ne kadar güçlü çalıştığını kendiniz de gördünüz. En azından ücretsiz sürümde bir denemenizi yaparsınız. Baktığınız işinizi görecek gibi sonra fiyatlandırmalara göz atarsınız. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadardı. Videolarımızı beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katılan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.